Merhaba arkadaşlar, OHA diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Arkadaşlar bugüne kadar size birçok ürün tanıttık ama bugün tanıtacağımız ürünler bugüne kadar gelmiş geçmiş en kötü şaka ürünleri.
Geçmiş en kötü. Abi böyle bir şey olamaz ya. İşkence yani. Aralarından eskilerden bir tane iki tanesi oluyor da bu ya geçelim hadi başlayalım ya.
Arkadaşlar ilk ürünümüz gördüğünüz gibi elimde bir yüzük var şu an. Hatta yüzüğün ben desenini de ben size göstereyim. Üzerinde bir kuru kafa, hatta bir korsanı anımsatan bir şey var gibi.
Merdiven altı bir yüzük şu an görünüş.
Ama bu nasıl bir yüzük?
Ah.
Böyle bir yüzük işte.
Ah! <laughs> Kalkıp kulağımdan vurdu. Kulağıma su kaçtı.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu yüzüğün altında şöyle bir hazne var. Zaten eskiden bakkallarda falan bile satılıyordu galiba bu.
Tabii.
Artık pek görmüyoruz. O yüzden enteresan buluyoruz bunu.
Kendilerince kardeşim şey yapmışlar. Biraz daha kaliteli hale getirmişler. Ama hikaye, malzeme aynı, içerik aynı. Kardeşim yani.
Hala ama bunu yiyecek insan vardır yani. Mesela hala atıyorum bir çekim öncesi ben sana gelsin desem ki ya Fırat bir şey söyleyeceğim sana. Hop yapsam mesela.
Yeme değil de yani hani trollersin, şakalarsın.
Trollerim yani.
Yıkadım bu arada.
Hala yıkadım. Geçelim mi?
Tamam.
Geçelim mi?
Geç. Ve geldik ikinci ürün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir fotoğraf makinesi var şu an elimde. Gerçekten çok güzel bir fotoğraf makinesi. Kardeşim benim.
Kulağıma geldi. Öcünü aldım benden.
Ya işte bu da görüp ettiğimiz. Mesela o 5 liraysa bu 10 liradır.
<laughs> O 2 liraysa bu 3 liradır gibi.
3 liradır. <laughs> Ama yani bana bunu yiyecek adam yok.
Yok. Ya şöyle olur.
Yani
Hani bir Afrika'da kabileye gidersin. Hani hayatlarında hiç fotoğraf makinesi görmemişler.
insan görmüyorlar ki zaten yani hani.
Ya onlar hani belki onlar da onlar da yemez. Şimdi çok değil mi? Onlar da yemeyebilir.
Evet.
Ama hani yerse onlar yer. Ben sana öyle söyleyeyim yani.
Ya abi Allah için ya. Gülümseyin lütfen. <laughs> Yaz bir şey diyeceğim, eğleniyoruz.
Evet. O kadar gömdük ama eğleniyoruz.
Eğleniyoruz. Eğleniyoruz.
Evet.
Diğerine geçelim.
Bakayım mı? Selfie yapabiliyor musun mesela bundan? Fırat. <laughs>
Çayda çıra yanıyor.
Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki bu ne? Biz de böyle olduk başta. Alırken satın alırken ben de böyle oldum.
Kibrit.
Ama bu şaka kibriti nasıl? Mesela gece hiç uyumamışsın.
Evet.
Gözlerin kapanıyor. Bu o kapanan gözleri açmak için.
Beşik salladın.
Yani
Sabaha kadar beşik salladın.
sen mesela evet. Şöyle. Ben yaptım ben Fırat bu sefer bak.
Bakayım.
Biz çekimden önce yapamamıştık ya bunu. Sanki böyle
Şöyle kaldı bende Melih. <laughs>
şey gibi diyorsun ki arkadaşına dün gece çok hiç uyumadım.
Evet.
Kibritle vallahi zor tutuyorum. Bak gözlerime kibritle zor tutuyorum gibi.
Evet. Arkadaş bunu Tom ve Jerry'de Tom yaptığında güzeldi.
Müthiş bir şaka.
Yani anladın mı?
Bak dur.
Bizde olmuyor kanka bu.
Dur bakayım şu an.
Ya Allah için ya. Şunu görüyorsunuz değil mi? Bak adam burada güya koymuş. Ya hikaye o ya.
Oldu işte abi bak.
Abi gözünü açık bırakıyor.
Mesela sabah geldim diyecek.
Photoshop'la yapmışlar bunu.
Sabah geldim Ersan abi ya dün akşam hiç uyumadım bak gözlerim hiç kapanıyor.
Nasıl oldu?
Ersan abi yapar Melih'ciğim, akıl hastanesine abicim diye söyler yani.
Ya işte bugün böyle şaka ürünlerimiz vardı.
Bir şey değil mi?
Gerçekten müthiş. Heh.
Eğlendirdi mi? Şaka bir yana güldük mü?
Şaka bir yana eğlendirdi.
Ya. Ama yine benden az ohayı dibine kadar alıyorsunuz kardeşim.
Ama <laughs> hatta bir şey söyleyeceğim. OHA metre çıkarmayalım.
Boş.
Çıkarmayalım. OHA metre çıkar koymuyoruz OHA metreye.
<laughs> Bizden olsun. <laughs>
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak bu telefon hangi Mediacraft üyesine ait adlı interaktif bir yarışma yaptık. Bakalım telefon duvar kağıtlarımızı görerek kimin olduğunu, o telefonun kimin olduğunu tahmin edecek misiniz? Burada izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.